Osmanlıca lisan değildir. Atatürk devrimlerini anacağımız bugün de söyleyeyim. Yani Osmanlıca bir lisan değildir. Bir bürokratik jargondur. Çok hoş bir bürokratik dildir, onu söyleyeyim. Bütün imparatorlukların böyle jargon dilleri vardır. Sokaktaki insanın bilmeyeceği ve herhangi bir okumuşun yazamayacağı şekilde yazar ve konuşurlar. Mesela geçen senelerde Eglon diye bir piyes gördüm. Eglon, Edmond Rostand'ındır biliyorsunuz. Napolyon'dan sonraki devirde geçiyor. Onun oğlunun adını taşır, Küçük Kartal diye. Bu Eglon'da Prens Metternich'i Ruslar çevirmişler eseri Rusça'ya. Prens Metternich'i böyle Peterburg'un bürokrat aksanıyla konuşturuyorlar. Fevkalade enteresan bir şey. Yani herkesin bilmeyeceği şey. Osmanlıca'da böyle bir şeydir. Şu günde bunun üzerinde durayım. Harf devrimi yaptık. Osmanlıcayı öldürdük falan gibi laflar çok boş şeylerdir. Çünkü bunlar zaten çok kimsenin bilmeyeceği, çok kimsenin kullanamayacağı ama hiç şüphesiz o kültürün ve dilin zenginliğidir. Yaşatılması için yapılacak tek şey vardır: sızlanmayı bırakıp hiç değilse ilgili uzmanların okuyup öğrenmesi, çalışması gerekir. Yani herkesin Mendeleyev cetvelini ezbere bilmesini bekleyemezsiniz. Sabahtan akşama kimyayla uğraşan adamlar bunu bilir, değerleri. Zaten benim bildiğim kadarıyla lise mezunlarının çoğu da Mendeleyev adını pek bilmiyorlar bile. Galatasaray'da soruyorum, o artık ayıp bir şey. Binaenaleyh bazı tenkitleri yaparken ölçülü davranmak gerekir. Efendim, harf devrimi yapıyorsunuz. Evet, çünkü okuma yazmada imla sorunu yaratıyor. Bu böyle aşk mektubu yazarken hissedilen bir zaruret değil. Çünkü adamlar asker. Asker dediğin doğru mesaj çeker, çabuk yazar. İmla yanlışı talebenin okul ödevi değildir. Hata kabul etmez. Çok açık bir şeydir. Şehrin adını yanlış yazarsın. Köyün adını yanlış yazarsın. Okunmaz. Seslilerin olmadığı bir alfabede Sekiz tane sesli telaffuz eden ama sadece elinde üç tane sesli harf olan bir alfabede bilinmeyen köylerin adını yanlış yazarsın. Bilinmeyen isimleri yanlış yazarsın. Göte'yi Kute diye yazarsın mesela. Çok önemli bir şeydir bu. Onun için bu değiştirilir. Bu konuda adamlar radikaldir. Bununla Osmanlı mirası ölmez. Osmanlıca öğrenirsin. Yabancı talebenin 15 günde öğrendiği şeyi sen de 15 günde öğrenirsin. Bu kadar basit bir şeydir. Bu Çince değildir. Ve bunun aksine bir şey söylemek de mümkün değildir. Hangi miras? Osmanlı alimlerinin son 10 yıla kadar tarihimizde, yani 1900'lere kadar hiçbir tarihi kaynağı ilmi olarak emande etmedikleri bir gerçektir. Arşiv malzemelerini neşretmedikleri gerçektir. Osmanlı vesikalarının paleografik özelliklerinin neşri başta Macar Lajos Fekete olmak üzere tamamıyla yabancı oryantalistlerle başlamıştır ve maalesef son zamanlarda birkaç değerli hocamıza kadar da gayri Türk bir faaliyet olarak devam etmek durumundaydı. Binaenaleyh Türk devrimlerinin değerlendirilmesini tarihi şartlar içinde ele almak zorundayız.